Merhabalar, ben Mustafa Solak, tıbbi onkoloji uzmanıyım. Bugün sizlerle tıbbi onkolojinin kanser tedavisindeki yerini konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi tıbbi onkoloji kanser tedavisinin kemoterapi kısmını yönetmekte. Özellikle insan genom haritası çıkarıldıktan sonra kanser tedavisinde klasik tedavilerin yanına hızlıca genoma yönelik tedaviler, immünoterapiler devreye girdi. Böyle olunca bunların etkinliğinin ve yan etkinliğinin de belirlenip yönetilmesi gerekmekte. Özellikle bu tedavilerin kendine has, klasik kemoterapiden farklı olan yan etkileri devreye girdi. Bu anlamda hastalarımızın kendi merkezlerinde tıbbi onkoloji uzmanlarıyla iletişim halinde kalmaları çok önemli. Çünkü bir kısım yan etkiler diğer doktor arkadaşlarımız için bilinen yan etkiler olama, olamayabilmektedir. Bu anlamda da hastalarımızı etkin zamanda etkili bir şekilde tedavi etmekte zorlanabilmektedirler. Bilindiği üzere klasik kemoterapilerimizin saç dökme, iştahsızlık, halsizlik gibi temel yan etkileri olmakla beraber yeni tedavilerimizin buna ek olarak özellikle immünoterapilerde vücudumuzun kendi organlarını yabancı görmesine bağlı olarak yan etkiler çıkabilmektedir. Bunların fark edilmesi ve yönetimi normal klasik kemoterapilerden daha farklıdır. Bu anlamda bunların farkındalığının olması çok önemli. Hızlı bir şekilde yan etki yönetimi devreye sokulduğu zaman hastalarımız sıkıntısız bir şekilde bu ilaçlarının yan etkisinin giderilebilmekte ve aynı tedavide devam edebilmektedirler. Bu ilaçların aynı zamanda cevap değerlendirilmesi de klasik kemoterapilerden farklılık arz etmektedir. Onun için bazen hastalarımız strese girebilmekte, fakat uygun bir merkezde görüşüldüğü zaman, kendi merkezlerinde tıp onkolojide görüşüldüğü zaman bunun geçici olabileceği ortaya çıkabilmektedir. Kanser günümüzde trafik kazası, kalp krizi gibi herhangi birimizin başına gelebilecek bir hastalıktır. Bu konuda gelişmeler çok hızlı bir şekilde ilerlemektedir. Uygun, efektif bir ekip halinde yönetildiği zaman ciddi başarılar sağlanmıştır. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.